Agalara selam, çatışmaya P U B G Mobile'dan devam. Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Man Squad serimize yeni bir handcam'li videoyla karşınızdayım derken o üstümdeki benim paraşüt müydü acaba? Vektörü ver bana. O ne? Tamam, onu görmediniz. Onu görmediniz, bir şey yok. O Emre'cim nasıl şansı o? Neyse ben burayı lootlayacağım aga. Fazla adam inmedi herhalde buraya. Ben anlamadım ki koskoca Midstein'e adam inmezse nereye inecek bunlar, gerçekten merak ediyorum. Ben de buldum oğlum pompalıyı. Emre'ye bak, çatır çatır pompalıyla indiriyor orada ya. Bu silah da buranın Light'taki S on ikisi gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Gerçekten kanser sebebi tek atıyor. Emre bak, sadece sen ve ben. Midstein'den ya sen sağa çıkacaksın ya ben çıkacağım. Üstüne gelirsem o pompalıyla bir tane koyarsın gibi hissediyorum ama. Hadi göster de buradan bir kapışalım seninle be. Emre. Elin ayağın rahat dursun be kardeşim be. Neyse devam. Gelen var. Gelme öyle Leonix. Sen nereden çıktın oğlum? Ben de diyordum sadece bir tane adam indirdi koskoca buraya. Ya Midstein'e bile iki tane adam indiyse. Vay bu oyunun haline diyeceğim. Ne diyeceğim arkadaşlar, yapacak başka bir şey yok. Ne varmış sende? M dört. Ben o M dördü bir alayım mı? Dur at şu mermileri. Ya bu bura niye burası küçük oluyor? Bunu büyütemiyoruz mu ya? Çıldırma sebebi valla. Direkt şeye gideceğim. Bu diğer koca yerin adı neydi? <laughs> Bot değil mi o? Lan. Git git, bas oraya, bas oraya. Onu görmediniz arkadaşlar. Onu görmediniz. Bayağıdır iPad'den oynamıyorum gene. Bir telefon bir tablet bozuluyor eğim. Lan. Dostum. Frozen arkadan sıkıyorsun da bir dakika. Sen ne yapıyorsun orada? Spoiler baba info info verme adamına ya. <laughs> Kanka. Adamın geldi herhalde. Ben mi yanlış duydum? Tabak. Neyse. Ya burası çok tehlikeli. Şuraya çıkacağım. Tamam. Buradan oynayacağım. Sol alttan oynarsam adam sağ tepeye doğru çıkıyordu. Tepe avantajını kullanıp beni vurabilir. O taraftan geliyordu ama. Ne tarafa kadar kaydı hiçbir fikrim yok. Bot mu? Onu bir indireyim de. Şu adamın lootuna bir daha bakayım da. Oo tamam tamam tamam, sakin ol. Bak. Çok güzel. O da rush atamaz, o da rush atamaz. Ben şöyle canımı toparlayacağım bir önce.
Ya bunlar bu tepenin arkasından falan niye çıkmıyor abi ya? İlla biz açıktan rush mı atacağız kardeşim benim? Gel bakayım oğlum buraya. Etinden korkanın kemiğini lan. Lan kaçmış ya bu. Duydum seni ha. Gel gel oğlum, ölümden kaçamazsın elbet. O tadı tadacaksın kardeşim. Yani çıkılmıyor mu buraya? Kaçamazsın ki. Hele bak. Aslan parçasına direkt üzerime oynuyor ya. Oğlum ben bunlara bayıyorum bayıyorum bitmiyorlar ha. Bu arada bu modda tekrar canlandırma vardı, pardon. Ya bu arada bu benim kontroller bozulmuş. Ben şunu bir ayarlayabilir miyim?
Tabii efendim.
Dur dur. Ezeyim bir seni de. Reis bana sıkma bak. Bana sıkarsan yanlış hareketler yapmış olursun. Nerede? Seni bir alalım Frozen. Ulan yine mi sen lan? Oğlum ne bassız adamsın lan. Sen benden kurtulamayacak mısın? Takım arkadaşını inşallah yanında da tekrar canlandırmışlar bunu. Seni tekrar canlanmamak üzere izleyici onunla ya da lobiye göndereyim ben bir. Oo adam. Ne? Lan öldün diye bıraktıydım. Üç tane yelek sayesinde bir canı falan kaldı herhalde adamın. Güzel de ya, on bir kelime izler. sekiz tane adam kaldı. Hızlıca onlara da oynayacağım abi. Kill almamız gerekiyor. Livik aynı. Bu arada niye Livik'te oynuyorsun falan diye soracaksınızdır büyük ihtimal arkadaşlar. Lite oynadığım için Lite'da on beş dakika sürüyor bir maç. Erangel'a giriyorsun otuz dakika. Çok uzun sürüyor ve vallahi otuz dakika, hayatın otuz dakika gittiğini düşünsene ya. Ya çok fazla. Gerçekten hiç sevmiyorum o kadar uzun süre. En iyisi on beş dakika olacak abi. on beş yirmi dakika aralığındaki maçlar adamdır. Gerisi yalandır kardeşim. O yüzden Livik'ten devam diyoruz. Arada gireriz tabii ki gene ama şimdilik Livik'ten oynamaya devam edeceğim. Yürü şu eve ya. Neredesin oğlum siz? Şu hassasiyet düşürebilir miyim? O ne lan? Kanka. iki dakika hassasiyet düşüreceğim. Ona da izin vermiyorsunuz ki. Nereden çıktı oğlum bunlar? Nereye gidiyordun sen acaba? Oynayacağım ya. Adamlara baksana çatır çatır birbirini indiriyor. Kanka indirme birbirini ya. iki dakika durursanız da ben de geleyim. Ben de geldikten sonra savaşalım. üç kişi kaldı. Üçünü de vurmam gerekiyor. Yoksa video boşa gider. Nereden sıkıyor bu? Gördüm. Seni bir indirelim kardeşim benim. Nerede bunlar? Oğlum kocaman smoke patlatmışlar. Onunla mı görmüyorsun be Bay Doğan? Tepeden tepeden gideceğim. Avantajı elime geçireyim. Her zaman tepede olmak avantajlıdır. İkisi de orada mı acaba? Şu üç x takabilseydim iyiydi. Tamam. Şu mermiyi değiştireyim bir. Neredesiniz? Gördüm seni. Sen bakma ama öyle Mehmet. Çık hadi.
Oğlum bir an ağacın arkasına gördüm. Seni dedim, ne oluyor? Tamam bekle kanka. Sakin ol o zaman. İnşallah bomban yoktur. Sen bir öl de gel buraya. Çık oradan. Çık oradan da bu işi fazla uzatmayalım kardeş. İlk maçı var ya çok güzel kazandık ama biliyorsunuz ben tek maçla yetinemem be abi.
Tabii efendim.
Manolya lan gacı mı lan bu? Gacı mı lan bu? Allah. Abi bu sefer bari Mets ne lan Mitsey'le adam gelsin ya, rica ediyorum abi. Gelen giden gene benim çatı yok. Benim çatıya gelen giden yoksa bu çok kötü bir haberdir arkadaşlar.
I got supplies.
Çok az adam inmiş demektir. Niye böylesin be usta be? Lan acaba ranklı girdiğim için falan mı öyle aga? Ranksız girsem, rütbesiz girsem daha mı çok? Nereye giriş yapıyorsun kanka? Bu da One Man Squad'cı. TikToker falandır herhalde. Ulan var ya nasıl kaçırdık onu ya. Tamam bu sefer öncekine göre daha çok adam inmiş. Manalya'yı vurma bir de. Bırak onu, o benim. Reis yapma şöyle şeyler. Niye bitirdin lan onu? O benim de oğlum. Neyse yeniden canlanma hakkı var. Takım arkadaşı karşı tarafta inşallah gider canlandırır. Şu üçte yeleği de alabilir miyim?
Tabii efendim.
Burada, burada üçüncü şahıs bekliyorlar. Vallahi vururlar. Vallahi var ya. Üçüncü şahıs da yapacak hiçbir şeyin olmuyor. Adam doğan aksan bir anda çıkıp vuruyor seni. Dur şu taraftan çıkacağım. Avantajı ele almak her zaman önemli. Değil mi canım benim? Göster sen de. Niye göstermedin? Bekle orada bekle. Lan! Oraya geçmiş baygın. Kaldırıyor mu onu? Nasıl geçtin oğlum oraya? Ana. Kim vurdu oğlum seni? Oğlum bunu ben vurmadım herhalde değil mi bunu? Allah Allah. Ananı satayım. Ananı satayım. Vallahi var ya. Tam zamanında yatmışım. <laughs> Karşı taraftan vurmuş adam. Ya bunun bu kadar küçük olması hiç hoşuma gitmiyor. Resmen sinir bozucu bir şey. Dal. Dal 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 dal. Hayır hayır. Tamam tamam. Bizimkiler vurdu. Bizimkiler vurdu. Manolya. Gözümdesin kardeş. Çatıdalar abi. Büyük ihtimal çatı üçüncü şahıs bekleyecekler de. Biri bu tarafı diğer tarafı, diğer tarafı beklese. O ne? Allah.
Şu an tüm avantaj onlarda abi. Hayatta çıkartmazlar beni oraya ya. Direkt ölürüz. Çatıya da çıktılar. Bir bomba şey yapsam gelirler mi? Abi bunlar şaka mı? Üstüme çıktılar ya. Bu kapının da üstüne çıktılar. Al. Ana. Vallahi vurdular. Vallahi vurdular. Manolya. Gel lan buraya. Aşağı mı atladı bunlar? Aynen öyle gel. Kardeş. Odaya mı girdiniz lan? Gördüm. Olmaz öyle Barış. Manolya'cığım. Kusura bakmıyorsun sen bir daha canlanamazsın ama Barış kardeşim bir kez daha yaşamayı hak ediyor ya. Bunlar bir daha doğabiliyor. Mesela Erangel'de ben de bir defa doğuyorum ama burada doğamıyorum. Niye? Gitme. Gitme kal diyemedim. Gidiyor beni almadan ya. Beni almazsan onu da alamazsın kardeş. Direkt bitireyim de şunu. Geliyor. Aman diyeyim aman diyeyim, o kadar yakın mesafede üç x birazcık sıkıntı çıkartabilirdi. Neyse ki sorun olmadı. Kanka sen ne ara geldin lan buraya? Ananı satayım. Pardon, gelmemişsin. Gelmemişsin. Ben de diyorum nasıl oldu lan o? Oğlum siz neredeydiniz sabahtan beri? Direkt oynayacağım bu arada. Alan dışında beklemenin bir amacı ve mantığı olamaz. Bomba. İster misin çocuk adam? Sana şöyle bir Bay Doğan bombası göndereyim mi? Adrese teslim mi? Bomba oldu ama o ya. Ya abi yapıyoruz bomba işini. Vallahi diyorum bak. Bu alan dışında zaten bunun kurtulma şansı yok. Yeni alandan geliyor aslında. Ben ne şanssızım lan bu arada. Barış uğurlar Barış. Yapacak bir şey yok kardeşim. Seni ezeyim mi? Ne şanslı adamsın lan. O adam var. O sıkıyor bile bak. Bak terbiyesize bak terbiyesize. Alan dışındasın diye seni rahat mı bırakacağım lan? Gel bakayım buraya. Alana giremezsin kardeşim benim. Çok güzel oldu. Bu takımla temizlemeyi başardım. Bir kitimi basayım, ondan sonra direkt alana oynayacağım. Bir sonraki alan çok mu vurur acaba ya? Hay araba. Arabam da yanıyor da. İnşallah biz güzel sprey yemem. Güzel sprey yersem daha savaşamadan ölürüz. Tamam. <laughs> Bir an öleceğim sandım. Arabalar mı durmuş orada? Aynı öyle, bir saniye. Ya silah almıyor ha.
Ulan var ya başta silah alsa iki tane kill çekeceğim oradan ya. Baga mı girdi ne oldu anlamadım bak, o da adam arabamı değiştiriyor lan orada. <laughs> Arabayı mı değiştiriyorsun? Yo gitti, niye gitti? Ben de şu arabayı alıp alana oynayacağım abi. Ben geldikçe alan yine alana atıyor ya. Saçmalığa bakar mısın? Loot'la uğraşmayacağım. Kitim yok ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bu saatten sonra yayın aga. Araba çok ses yapar. Gördüm bu arada. Ulan var ya tüm mermiler arabaya çarptı ya. Allah kahretsin, kaçırmayacaktık o adamı. Geliyor lan. Hayırdır sen? Bunu görmediniz arkadaşlar. Bunu görmediniz. Göz sağlığınız için dört kişi kaldı. Gördüm. Geliyor. Nereye geliyorsun öyle? Aslan parçası. Bak ben var ya bu P U B G Mobile'ın bu getirdiği özelliğe bayılıyorum ya. Şarjör değiştirirken tekrardan ateş edebiliyorsun ya. Ya mükemmel bir özellik. Keşke bu gerçekten Lite'da da gelse. En çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi de bu açıkçası ya. Tam böyle şarjör değiştiriyor, adam içeri giriyor ama tekrar ateş edebiliyorsun ya. Kalan mermiyle çok güzel özellik var ya. Bunun acilen Lite'a getirilmesi lazım. Getirilirse var ya tadından yenmez yemin ediyorum ya. Aman diyeyim dur. Sakin ol abi. Sakin ol da işimizi hemencecik bitirelim ya. Güzel maçtı arkadaşlar. Yani iki tane on beş kill'lik maç çıkardık. Fazla kill'imiz yok maalesef bugün, kusura bakmayın. O yüzden iki maç girdim. otuz kill ediyor toplam. Niyeyse fazla adam yok, ben de bilmiyorum. Bu arada haftada yani dört beş günde sabahları P U B G Mobile videosu atmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Umarım video hoşuna gitmiştir. Bu tarzda videonun devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsa beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.